Merhaba sevgili dostlar. Bugün Antalya'nın Demre ilçesine bağlı Sülüklü plajındayız. Burası kum, dalgalı, güzel bir esintisi var. Bakalım şimdi biraz bu plajda neler var, neler yok. Bir tane beach açılmış. Şöyle arkamda görünüyor olsa gerek. Şurada şöyle bir beach var ama sadece içecekler var. Fiyatları uygun, belediyenin bir yeri. Plajı güzel. Kum olması iyi. Ama bir işletme, bir tane beach var. Onu da belediye kurmuş zaten. Şöyle belediyenin bir yeri var. Sadece içecek var ama. Şöyle otoparkı var. Otoparkta da sıkıntı yok. Evet, böyle bir plajdayız. Burası Sülüklü plajı. Oldukça kum. Güzel bir plaj. Biraz bakımsız. Ücretsiz bir halk plajı. Şu ileri taraflarda, arka tarafımda görürseniz çok uzakta paralı restoran gibi bir yerler var. Kafeler var. Oralara gitmedik henüz. Ama burası ücretsiz. Halk plajı, kum. Güzel. Gayet başarılı. Güzel. Tavsiye edilir mi? Edilir. Ankara'dan gelecek olanlar 630 kilometre. Yol düzgün, güzel. Problemsiz. Duşları da var. Şurada gördüğünüz duş WC'ler var. İş görür. Evet, şimdi gidiyoruz bakalım. Burada yürüyerek istediğimiz kadar gidebiliyoruz.
Ne kadar berrak bir su. Gördüğünüz üzere deniz de biraz soğumuş. Ama şimdi burada güzel bir olay var. Karetta karettaların yumurtladığı yerlere işaretlemişler. Şimdi onlara bir göz atalım. Bir bakalım nasıl bir şey. Buraya yumurtlamışlar. Bu kafes karetta karetta deniz kaplumbağalarının yumurtlamalarını korumak amacıyla yerleştirilmiştir. Lütfen herhangi bir müdahalede bulunmayınız. Çok güzel. Bir tane de şu karşıda var. Burası aynı zamanda karetta karettaların da yumurtlama yaptığı bir plaj. Buradaki kumlar daha yumuşak. Şurası denize yakın kumlar biraz daha sertleşmiş. O yüzden herhalde o tarafa doğru gidiyorlar. Şu anda buradaki kayalığın üzerinden yarasalar çıkıyor. Saat 8 mi saat? 8'de mi saat? 8 falan. Akşam ezanından sonra buradaki yarasalar dışarı çıkmaya başlıyorlar. Şu anda birçok yarasa çıkıp ormana doğru ilerliyor. Bilmiyorum buradan gözüküyor mu ama şu anda yarasalar şu karşı kayalığın içinden dışarı çıkıp ormana doğru ilerliyorlar. Ve bu her akşam aynı şekilde devam ediyor. Çok bugün de sahildeyiz. Güzel vakit geçiriyoruz. Bu 5 günlük tatilimizde en çok sevdiğimiz yer Sülüklü Plajı oldu. Bunun dışında Taşdibi Plajı var, Beymelek Plajı var. Ama en keyif verici yer bu Sülüklü Plajı oldu. Gelmek isteyenlere tavsiye ediyoruz.